Oyun mu oynuyorsunuz lan bizimle? Halil yüzünden mi yanaştınız dibimize?
Yok abi yok.
Ya biz bilmiyorduk ki. Tanıdığınızı bile bilmiyorduk.
Ne işiniz var lan onunla? Niye dolaşıyorsunuz peşinde?
Abi müsaade etmiyorsun ki anlatalım.
Anlat!
O herif kardeşimi kaçırdı. Kız kardeşimi.
Benim karımı yani.
Namus meselesi.
Hadi ya.
Vallahi.
Buyurun.
Hadi öyle yabancı gibi durmayın canım. Rahat olun lütfen. Burası sizin de eviniz sayılır. Rahat edin.
Sağ olun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Halil? Şimdi bu güzel kız benim gelinim mi oluyor?
Menekşe evli.
Biliyorum Zeynep anlattı, başınız dertteymiş. Hiç korkma kızım. Ben senin de oğlumun da arkasındayım. Kimse size bir şey yapamaz. Evelallah abin de yanında. Ne demişler? Birlikten kuvvet doğar. Mahkeme ise mahkeme. Avukatsa işte sana avukat. Her türlü imkanımız var. Boşanırsın sonra yaparız düğünümüzü.
Önce Halil'in durumuna çözüm bulalım da. Halil, sana kötü bir haberimiz var. Dün gece mezarını açmışlar.
Ne diyorsun sen ya?
Cesedi çalmışlar. Ceset ortada olmadığına göre DNA testi de yaptıramıyoruz.
Allah kahretsin.
Ne diyorsunuz siz ya? Kimin mezarından, ne cesedinden bahsediyorsunuz siz? Menekşe?
Abi bazı sorunlarım var. Ben ölüyüm.
Yani kanunen öyle görünüyorum.
Maalesef.
Niye?
Anlatacağım.
Şimdi anlat.
Aa, pardon, pardon çocuklar. Bir saniye. Efendim?
Evet, seni dinliyorum.
Size bir şey söyleyeceğim, çok güleceksiniz. Halil kız kaçırmış.
Evet biliyorum.
Kızın abisiyle kocası yanımda.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Sen bu durumu biliyor muydun?
O da yeni öğrendi.
Kandırdın kızı.
Ya o da bilmiyormuş ki. Halil benim için ölümü göze alıp geldi İstanbul'a.
Sahte pasaportlar, mezarlar, başın belada. Kimsin nesin oğlum sen?
<laughs> Siz misafirlerimizi ağırlayın güzel güzel. Ben sonra ilgileneceğim. <laughs> Bu adamlar çok işimize yarayacak. Sakın bir yere bırakmayın.
Tamam. Düşündüm de namus meselesi hiçbir şeye benzemez. Aferin size. Erkek adam dediğin bu işin peşini bırakmaz.
Evelallah.
Ne için yaşıyoruz ya?
Namus için. Ha?
Değil mi? Şimdi birlikte iş yapıyoruz. Bizden sayılırsınız. Sizin meseleniz bizim meselemizdir.
Allah razı olsun.
Bu davada yalnız değilsiniz. Biz de elimizden geleni yaparız. Yardımımızı esirgemeyiz. Halil itine cezasını verirsiniz.
Peki siz onu nereden tanıyorsunuz abi? Sizin meseleniz ne?
Bizimki alacak verecek davası. Para hesabı var görülecek.
Benim de paramı çaldı it. Hem başlık paramı hem de düğünde takılanları götürdü. Altın, para ne varsa hepsi gitti.
Merak etme. Söke söke alırız. Bu arada bizimle çalıştığınız sürece para sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Ne lazımsa çekinmeden söyleyin. Arabaysa araba, giyim, kuşam, para, ne lazımsa.
Allah razı olsun.
Aslanlarım benim.